Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Telci Ali Baba'dan gelen bugünkü ürünlerimizi göreceğiz inşallah. Daha önceden iki video çekmiştik Telci Ali Baba'dan gelen ürünlerle ilgili. Şu şekilde e, üç D yazıcıyla bastığı ürünlerden göndermişti ve şu şekilde e, böyle karides saklanma alanları göndermişti. Şimdi ise yeni e, tamamen betondan böyle karides saklanma alanları, kerevit saklanma alanları, ileride vatoz saklanma alanları e, gönderdi. E, ben de bir tanıtım videosu çekeyim de arkadaşlarımız da görsün, yararlanırlar, akıllarında fikirler oluşur diye sizlerle paylaşmak istedim. Şu bunları kerevitler için istedim. Kerevitler bayağı bir saklanma alanı istiyor. Yoksa birbirlerini, ellerini, kollarını parçalayabiliyorlar. Hatta Amerikan kerevitlerinin birbirlerini bir saat içerisinde parçalayıp yediklerini gördükten sonra artık böyle alanları, saklanma alanlarını e, almak istedim. Bunlar da vatozlar için, yine kerevitler için de olabilir. Tabii benim şu anda vatozum yok da ileride olacak inşallah. Yine şu bu şekilde vatoz saklanma küpleri. İleride bak bunun bir büyüğü var. Bu küpün. Yine bu şekilde farklı renklerde tuğla şeklinde e, kerevitler için saklanma alanları. Ben bunların dört tanesini e, zemine koyuyorum. Üstüne de mosları yerleştiriyorum. Güzel bir görüntü oluyor. Yine şurada e, gördüğünüz vatoz saklanma alanı. Yine şunları ben şu, şu şekilde kullanmayı düşünüyorum böyle. Bir sıra halinde e, yaparak kerevitlerin saklanabileceği bir alanı oluşturmayı düşünüyorum. Dediğim gibi e, şu anda vatozum yok ama karidesler ve kerevitler için aldım. Bunları bir kere yıkamam yeterli oldu. E, akvaryumlarımda şu anda karides kerevit yok. Akvaryumlar oturduktan sonra kerevitleri, karidesleri koyacağız. Bunlar da dediğim gibi geçen de bahsetmiştik. E, birinci ve ikinci videolarımızda bu şekilde üç D yazıcıdan e, akvaryum için uygun filamentlerle basılan e, Böyle kiremit benzeri saklanma alanları. Karidesler kabuk değiştirdikleri zaman kerevitler bunların aralarına saklanıyorlar. Tabi ürünlerimiz bu kadarla sınırlı değil. Sağ olsun Ali Baba bayağı bir gönderdi ama bunların hepsini ben dizemediğim için ne oldu? Bu kadarını göstermelik dizdik sizler için. Siz de faydalanın diye. Ee, bu şekilde başka neden bahsedebiliriz? Akvaryumlarımızda da arkalarda görüyorsunuz Christmas mosslarımız çok güzel bir şekilde yetişmiş durumda. Bu videomuzda bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.